Aslında telefonun hiçbir şeyi yok. Yani tamam, al sen onu.
Biz kılıfı buradan alsak mı?
Telefondaki sıkıntı şu arkadaşlar. Bakın şu ekranın üst tarafı kırılmış, mürekkep akmış. Belki bu zamanla böyle aşağı kadar iner.
Bizim bir tane tamirci kedimiz var.
Herkese selamünaleyküm. Benim adım Cellat Faruk.
True Tone makineye aktarıldı şu an. Right diyelim. Şu an yazıyor. Bakın bu vidanın uzunluğuna. Bunu yanlış yere taktığınızda anakart zarar görür.
Bu arada arkadaşlar şu kediye bakın.
Ya ben çok zor şartlar altında tamir yapıyorum.
Semih'in kucağına çıktı.
Siz sanıyorsunuz kolay.
Aslanım senin kafan gövdene ağır geliyor galiba ha?
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün elimizde 5000 liraya satın aldığımız bir tane iPhone X var. Bu iPhone X'i Semih'le birlikte gerekli tamir işlemlerini yapacağız ve sizlerden birine ama hediye edeceğiz ama tamir et sat cihazı olarak maliyetine satacağız. Bunu yorumlarda belirtirsiniz.
Arkadaşlar telefonu aslında biz birkaç video önceden bahsettik bunu. Bir 7 Plus'ımız, bir 8 Plus'ımız, bir de bir X'imiz daha var demiştik.
Yine X videosundaydı herhalde.
iPhone X, iPhone 8 Plus, iPhone 7 Plus.
Hoş.
Bunun gibi birkaç cihaz daha var. İnşallah onları da size maliyetine vereceğiz. Fırsat olmadı, yapamadık. Yani telefonu tamir edemedik. Burada duruyordu. Aslında telefonun hiçbir şeyi yok. Yani tamam, al sen onu.
Biz kılıfı buradan alsak mı?
Ben niye kılıfıyla bugüne kadar tuttum? Bunları koyduğum bir yer var. Kılıfsız koyunca bunun arkası cam olduğu için kayıp düşüyor.
Hı.
Telefondaki sıkıntı şu arkadaşlar. Aslında sıkıntı denir mi bilmiyorum. Şöyle yakın gösterdiğim zaman bakın şu ekranın üst tarafı kırılmış. Mürekkep akmış. Belki bu zamanla böyle aşağı kadar iner. Yani şu an kötü görünüyor. Bu şekilde satışı mümkün olabilir ama bize göre uygun değil yani.
Gerek yok. Biz değiştirelim. Hem iPhone X olanlar ekran nasıl değişir öğrensin. Hem de tamir et sat mı yapacağız, hediye mi yapacağız? Bunu yorumlarda belirtirsiniz. Ama video bitiyor, izleniyor. Birkaç hafta geçiyor. Biz duyuruları Instagram'lardan yapıyoruz.
Evet.
O yüzden aşağı hem tamiretin hem kendi Instagram'larımızı bırakıyorum açıklamaya.
Orada bir açıklama yapalım. Neden mesela bu video yayınlandı, attım kaçında? 30 Ekim'de diyelim. 31 Ekim'de bunu niye yapıyorsunuz demeyin. Biraz bekliyoruz ki video izlensin.
Hı.
Çünkü belki 3 gün 5 gün sonra izleyen arkadaşlar olabilir.
Tabii.
Onu takip edin arkadaşlar. Bir de bataryası servis. Aslında aldığımız şahıs bize bataryasının değiştiğini söyledi. İşte bazı bataryalar değiştikten sonra yine de kapasite göstermediği için bakın kapasite sıfır, yani çizgi görünüyor. Servis olarak görünüyor. Bizim şu an planımız ekranı değiştirmek sadece. Çünkü batarya ile ilgili bir sıkıntı yaşamadık. Ben biraz test ettim cihazı. Ama bakarız, eğer randımanlı değilse bataryayı da değiştirebiliriz. İlk önce alt iki vidayı söküyoruz. Apple'da bunu izleyen arkadaşlar ezberlemiştir. Bilerek bu tornavidayla söktüm. Siz de evde kolayca yapabilin diye. Daha önceden söküldüğü için cihaz kolay açılır zaten.
Şu şekilde. Ya bu arada ekran orijinal üstündeki. Ama ben yan sanayi ekran takacağım. Çünkü orijinal ekranın fiyatı biraz yüksek. Ve gerçekten orijinalini bulmak zor. Bakın True Tone'u da aktif. True Tone'u aktarırız gerekirse. Takacağımız ekran kaliteli bir ekran olduğu için True Tone aktarabiliyoruz. Burada güvenli olmasını istiyorsak telefonu kapatabiliriz. Evet, bakın batarya değişmiş. C-Max marka batarya var üstünde. Biz bunu direkt yüz yüze birinden aldık. Aldığımız arkadaş demişti bir kere bataryasını değiştirmiştik demişti. Doğru söylemiş. Ben açıp bakmadım içine. Şimdi sizle beraber bakıyoruz. Burada biraz dikkatli davranın ki kablolar zarar görmesin. Çünkü üst taraftaki kablo Face ID kablosu, o önemli. Eğer zarar görürse Face ID yani yüz tanıma sistemi bozulur. Şu Face ID'nin buraya genelde flexi yapışık oluyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Bataryayı söktük. Dikkat edin derken ben şimdi koparacağım. Tamam. Şimdi abi yukarıdan True Tone aktarım cihazını versene.
True Tone aktarım cihazı.
De en yukarıda bak. True Tone aktarmadan önce
Bizim bir tane tamirci kedimiz var.
Herkese selamünaleyküm. Benim adım Cellat Faruk.
ne istiyorsun?
Gel.
Ama biz tamir yapıyoruz şimdi. Sen çekil, biz şunu halledelim. Biz şimdi True Tone aktarmadan önce ekranı bir takalım. Bu aktaracağımız yeni ekranımız. Bu marka ekranı iyi arkadaşlar. Parlaklığı güzel. Orijinal kadar değil. Şimdi orijinal gibi deyip yalan söylemeye gerek yok. Öyle diyen arkadaşlar var. Tamirciler, ama değil.
Orijinal 10'sa bu 7'dir. Yani.
Yani ya şöyle şahsen benim kendi telefonum olsa ekranı kırılsa bunu takarım. Çünkü orijinalinin yaklaşık 6'da 1 fiyatı. Ya parlaklığı böyle biraz öncekinden tabii ki de biraz düşük ama çok da kötü değil.
Bir de üstünde koruma bandı var.
Şu an tabii koruma bandı var. Bunu çıkardığınızda biraz daha bakın parlıyor. Çünkü bu kağıt biraz mat gösteriyor. Yani her zaman söylüyorum, ben daha iyi olsam ben genelde ekranı zaten takıyorum geçiyorum. Arızalıysa artık yapacak bir şey yok da. Şöyle yapın arkadaşlar. Her yerin bastığına, bunu böyle sizin elinizi bırakmadığına emin olun. Birkaç kere açıp kapatın. Hatta evdeyseniz takın bir saat dursun böyle. Ya bunda yarar var. Bakın bir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi diğer ekrana Face ID ve iç kulaklık sensör kısmını aktarmamız gerekiyor. Zaten iPhone X, iPhone 11 bunlarda öyle ekran aktarımı önceki 7-8 kadar değil. Ekranın üstüne aktaracağınız parçalar çok değil.
Şimdi burada Face ID'nin sensörü var.
Face ID mi var bir tek?
Yakınlık sensörü var. Bir de iç kulaklık. Üçü aynı yerde. Onları şimdi bütün olarak alacağım buradan. Bunu dikkatli sökün. Bazen bazı arkadaşlar diyor ya ben ekranımı değiştirdim, Face ID'm gitti diyor. İşte bu zarar görürse Face ID çalışmaz arkadaşlar. Yani bunun çözümü yok mu? Var. Bunu şuradan şöyle çıkardık zarar vermeden. Bu ekranı kenarıya alalım. Burada aynı yerine oturtuyorum. Dikkat etmeniz gereken vidaları söktüğünüz yere takın. Çünkü boyları farklı olabiliyor. Yani Apple'da bu çok önemli. Genelde Samsung'larda, Android'lerde nadir oluyor vidalarda boy farkı ama Apple'da ne yazık ki bu çok aslı ya. Göremiyorum, kafamı sokmam lazım. Her vidayı söktüğüm yere geri takıyorum. Şöyle vidaları güzelce yerine taktım. Şimdi burada yapmanız gereken, bu herkeste değişiyor. Benim mesela tamir yapan arkadaşlarım var. Yani telefoncu onlar da. Onlar ilk önce ekranı takıp sonra Face ID takıyor. Ama ben nasıl olduysa ben ilk önce nedense Face ID takmak bana daha kolay geliyor. Face ID'yi taktım. Flex'ini. Ekranı da taktım. Batarya takılı değil. En son bataryayı da taktım. Şöyle üstüne plastik bir şeyle bastıralım. Tam oturduğuna emin olalım. Tamam. Burada yapmanız gereken üst kapağı da takmak. Bazı arkadaşlar bunu da takmıyor. Gerek yok diye düşünüyorlar. Ama bunları takın. Çünkü bunu takmazsanız telefonunuz yere düştüğünde bataryanın soketi, ekranın soketi yerinden çıkabilir ve cihazınız çalışmaz. Bakın bu vidanın uzunluğuna. Biraz önceki vidanın ne kadar uzun bu. Bunu yanlış yere taktığınızda anakart zarar görür. Bu kısa. O yüzden söktüğünüzde kafanızda bunların yerlerini kaybetmemek için dizilim şeklinde sökün. Şimdi yaptık. Burada şöyle bir seçenek var. Telefonu açıp deneyebilirsiniz. Ah, True Tone aktarmadık. Lan hatırlatsana.
Trutonu ver dedin ya, verdim.
Aslında True Tone aktarmak şöyle bir şeydi. Şimdi aklıma geldi. Abim de söylemiyor hiç. Kediyle oynuyor ya. Biz burada iş yapıyoruz.
Kediyi bırakınca kaçıyor gidiyor.
Mahallede bana Prison Faruk da derler. Kaçıyorum yani arada.
Aktardık. True Tone makineye aktarıldı şu an. Yani True Tone'u makineye aktardım. Dur abi ya.
Tamir öğretiyorum kediye ben de.
Ben pek konuşmamamın nedeni bu, işime odaklanıyordum ama bu sefer araya başka işler girdi. Biz bunu karıştırdık.
Videoyu kaçıncıya durduruyoruz.
Hiç işimiz yoktu. Müsaittik. Boştuk. Hadi videoyu yapalım dedik. İş çıktı. O bu derken şimdi onu da yaptık. Şöyle True Tone aktarma bu şekilde.
Kaydettiği kodu şimdi yeni ekrana yazacak. Ekran kaliteli olduğu için yan sanayi taktığımız kabul ediyor kodu.
Right diyelim. Şu an yazıyor. Aslında burada İngilizce yazması lazım da İspanyolca yapmışım yanlışlıkla makineyi.
Sorun yok, İspanyolca da biliriz.
Düzeltmeye de üşendim. Düzeltiriz. Tamam, aktardık. Şimdi geri aynı işlemi yapacağız.
Bu arada arkadaşlar şu kediye bakın nerede?
Ya ben çok zor şartlar altında tamir yapıyorum.
Semih'in kucağına çıktı.
Siz sanıyorsunuz kolay.
Pis, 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 pis.
Aslanım senin kafan gövdene ağır geliyor galiba ha?
Şimdi dediğimiz şu. Açalım bir cihazı. Telefonu açtım. Ekranı aslında burada takabilirdim ama yani takarız. Bir denemek istiyorum. Gerçekten acaba ses falan oldu mu? Yani iç kulaklığı falan doğru taktık mı? Telefon açıldı. Şimdi hemen şu ön kamerasına bir bakalım. Ön kamera beni göremez tabi, takılı değil çünkü. Onu takacağız. Zaten burada Face ID olmadıysa bize uyarı verir diye düşünüyorum. Bir dakika, şu ekranı bir yerine takayım.
Tabii kamerayı takmamız gerekiyor.
Şöyle güzelce yerine takıyorum. Burayı da takalım. Bir dakika. Şimdi True Tone geldi. Bakın. En önemlisi burada. Şimdi Face ID'ye bir girelim. Başlat diyelim.
Evet, Face ID'de gördü.
Şöyle. Tamam. Zaten başka ön kamerayı da görecektir. Bir dakika. Ön kameramızı da görüyor. Bak kedi ön kamera. Ondan sonra başka bir şey yok. İşte Face ID de tamam.
Bu şekilde.
Yani alt vidalarını da takalım. Alt vida da tamam. Yani parlaklık fena değil. Daha parlak olsun istiyorsanız bunu çıkartın. Ve daha da güzel. Bence gayet iyi parlaklığı.
Evet.
Başka bakmamız gereken zaten pil demiştik. Servis o anlattığımız gibi. Sesine bir bakalım. Neredeydi sesi? Ses de iyi. Tamam arkadaşlar, bu şekilde. Artık dediğimiz gibi süreç, yani telefonun akıbeti hakkında dediğimiz videoda anlattığımız şekilde devam edeceğiz. Takip edin arkadaşlar.
Yorumlara bekliyoruz. Like'ı ve abone olmayı da unutmayalım. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay. Şöyle bir fotoğraf alayım da.